Evet değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Z D Z kodlu Ziraat Portföy Agresif Değişken Fon. Son fiyatı yedi lira on dört kuruş. Günlük getirisi yüzde sıfır nokta elli. Pay adedi yüz on yedi milyon seksen dokuz bin üç yüz altı. Fon toplam değeri sekiz yüz otuz altı milyon altı yüz on yedi bin dokuz yüz yetmiş iki T L. Kategorisi değişken fon. Fonun isminden belli oluyor arkadaşlar. Agresif değişken. Fon yönetimleri bu tip fonları içeriğini değiş-, değiştiriyorlar. Hızlı değiştiriyorlar. Bunların içeriği yüzde ellisinden fazla hisse senedi var. Hisse senetlerindeki değişiklikler oluyor. Ondan sonraki V I O P bağlantıları oluyor. Mevduat hesapları oluyor. Yabancı hisse senetleri oluyor. İçeriğinde yüzde elliden fazla hisse senedi olduğu zaman bunlarda bir sene elinizde tuttuğunuz zaman değişken fonlarda stopaj kesintisi olmuyor. Diğer yabancı kaynaklı dolar bazlı fonlarda yüzde on stopaj kesintisi uygulanıyor. Devam edelim. Yatırımcı sayısı on dört bin beş yüz yirmi sekiz. Son bir aylık getirisi yüzde on dokuz. Son üç aylık getirisi yüzde seksen dört. Son altı aylık getirisi yüzde elli dokuz. Son bir yıllık getirisi yüzde iki yüz on iki. Son üç yıllık getirisi yüzde altı yüz on iki. üç yılda iyi bir getiri sağlamış. yüzde altı yüz on iki gibi bir getirisi var. Son bir yıllık grafiğine bakalım. Geçen sene bu zamanlar iki lira otuz üç kuruştan yedi liraya tırmanmış arkadaşlar. Varlık dağılımına bakalım. Hisse senedi gördüğünüz gibi yüzde ellisinden fazla, yüzde elli sekiz nokta yetmiş beş hisse senedi var. Vadeli işlemler, nakit teminatları var.
yatırım fonları katılma payları, Takasbank para piyasası gibi varlık dağılımlarını yatırım yapmış fon yönetimi. Şimdi kamu aydınlatma platformu sayfasına gidelim ve içeriğine bakalım. Evet arkadaşlar, kamu aydınlatma platformu Temmuz ayı portföy dağılım raporuna geldik. Ziraat portföy agresif değişken fon Temmuz ayı son fiyatı altı lira yirmi altı kuruş. Haziran ayı son fiyatı dört lira seksen altı kuruş. Aylık getirisi yüzde yirmi sekiz. Yılbaşına göre getirisi yüzde otuz iki. Bir yıllık getirisi yüzde iki yüz. İçeriğinde BIST'te işlem gören hisse senetleri yüzde yetmiş beş, yüzde onu para piyasaları, V I O P nakit teminatları, katılma payları gibi değişik varlıklara yatırım yapmış fon yönetimi. Hisse senetlerini görüyoruz. Hisse senetlerinde Aksigorta'dan çıkılmış, görüldüğü gibi az bir miktar kalmış. O da büyük bir ihtimal bedelli sermaye arttırımından arta kalan hisse. Başkent Doğalgaz dağıtımı altı mi-, altı milyar altı milyon yedi yüz doksan altı bin dokuz yüz kırk üç T L. Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı otuz üç milyon dokuz yüz on iki bin beş yüz doksan beş T L. Lider Factoring yedi milyon sekiz yüz altmış altı bin yetmiş dört T L. Migros Ticaret kırk altı milyon dokuz yüz bir bin yüz altmış beş T L. Akbank yirmi beş milyon dört yüz otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş iki T L. Bilici Yatırım dokuz milyon dört yüz on bin iki yüz otuz dokuz T L. Medical Park Sağlık yirmi milyon küsür. Doğanlar Mobilya Grubu yirmi sekiz milyon. Global Yatırım Holding altı milyon dört yüz altmış bin. Anadolu Grubu yirmi beş milyon dokuz yüz altmış dört bin. Escort Te- Teknoloji on sekiz milyon sekiz yüz doksan üç bin. Sun Tekstil Sanayi on iki milyon. Turkcell on iki milyon dokuz yüz yirmi beş. İndeks Bilgisayar on sekiz milyon yedi yüz kırk dokuz. İşbir Sentetik Döküm Dokuma altı milyon iki yüz otuz dört, Yataş altı milyon, Biotrend Çevre Enerji on iki milyon, Info Yatırım yirmi dokuz milyon, Say Reklamcılık, Tekno, Teknosa, Ereğli Demir Çelik otuz üç milyon, G S D Holding, Süven Tekstil, Vakıflar Bankası, Büyük Şefler Gıda, Kontrolmatik Teknoloji, Oyak Çimento, Vestel Elektronik gibi hisselere yatırım yapmış fon yönetimi. Agresif değişken olduğu için bu hisseleri hemen alıp hemen satıyor, değişiklik yapıyor içeriğinde. Tabi bu en son ay sonu portföy dağılım raporu olduğu için buradaki ay içindeki değişiklikleri göremiyoruz. Burada hazinenin beş milyon civarında reposu var. Devam ediyoruz. Burada V I O P işlemlerini görüyorsunuz. otuz bir sıfır sekiz vadeli Tüpraş, Sabancı Holding, İş Bankası, Vestel, Yapı Kredi, Halk Bankası, Garanti, Kardemir D, Akbank gibi V I O P işlemleri açılmış. Buradaki değerlerini görüyorsunuz. Katılma payları var. Ziraat Bankası'nın katılma paylarından alınmış. Burada satışları görüyorsunuz. Sabancı Holding, V I O P'un V I O P'teki işlemlerin satışlarını gerçekleştirilmiş. Arkadaşlar bugün Ziraat Bankası'nın agresif değişken fonunun tanıtımını ve içeriğini inceledik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, iyi günler.